İyi akşamlar. E, Oyak Çimento günlük grafik. Yani haftalardır çok değişen bir şey yok Oyak Çimento'da. Aşağıda bir daralma var. <clears throat> O daralma devam ediyor. Hafifçe e, tırmandı. yedi altı seksen civarlarından hafifçe tırmandı. yedi ellilere kadar bir tepki. yedi elliden tekrar aşağı yön. Tekrar e, şeyin üstünde de kalmaya devam ediyor bu arada. Trendin üstünde. Bugün de kalmayı başardı. Bakın elli gün ortalamasına geldi. Dokundu. Kapanışı tekrar trendin üstünde yaptı. Şimdi Oyak Çimento'da bu daralmanın sonu beklenmeli. Bunun ne tarafa kopacağını bilemezsiniz. Yani yukarı mı kopar, aşağı mı kopar? Ee, yani şeyi, hareketin tamamlanması lazım. Eğer burada yedi elli civarlarının üstünde kapanışlar almaya başlarsak, böyle çok da yakın ya. Fiyat inanılmaz yakın ama bir türlü gelmiyor. Yani günlerdir e, ayak sürüyor o tarafa doğru. yedi ellinin üstündeki kapanışlar biraz hissenin güçlendiğini, oradaki direncin geçildiğini, yukarı yönlü bir toparlama, yani ne kadar olur onu bilemeyiz. O yukarı yönlü toparlama. E, ama en azından yedi seksen yedi civarına, orada direnç e, yedi seksen yedi, oraya doğru bir hareket görme olasılığı artabilir. Tabii e, şeye de yakın, desteğe de yakın. Yani hadi biraz pay verelim. yedi e, iyi niyetli olalım da pay verelim. yedi on diyelim buna. Yani o kısmı kırarsa o da bu sefer aşağıda yataylığa işaret etmeye başlar. En iyimser olarak, iyimser bir halde. O zaman altı doksan dört ve altı seksene tekrar bakarız, döner. Yani altı seksen kopuyor mu kopmuyor mu? Tabii orası önemli majör anlamda. altı seksen aşağı kopuyorsa bir alt desteğimiz altı otuz civarlarında. Biraz marj da var. Yok değil yani e, baktığınız zaman. altı otuza bir temas ihtimali gündeme gelir. E, altı otuz tabii kopuyorsa o bambaşka bir hikaye olur orada. O yüzden hani en dip noktada özellikle eğer bir çekilme olursa, geri çekilme olursa altı yetmiş beşten sonra o kısma dikkat etmek lazım. Bak bu sıkışmanın bu arada zamansallığı şey iki Temmuz falan. Yani bir yerde ya o yukarıda yedi elli civarını kırar. Karar gelecek yani, piyasa tarafı, piyasa bir karar verecek buna. Ya yedi elliyi kıracak, yukarı yönlü biraz daha hareketi tamamlayacak. Ya da artık şu trende, bu da yirmi iki Nisan'dan geliyor. Yani baktığınız zaman yani biraz bugün on beş olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yani bir hafta sonra artık iki aylık bir trend oluyor aslına bakarsanız. Üstünde bulunduğu trend ikisinden biri. Bakalım hangisi gidecek. Yani bunu mesela soran arkadaşlar oluyor. Bilemezsiniz arkadaşlar. <clears throat> Yani Biliyorsunuz, görüyorsunuz ya da yaşıyorsunuz. E, bir siyasi gelişme oluyor. İşte Cumhurbaşkanı bir şey söylüyor veya işte Merkez Bankası'ndan birçok bir, bir şey etken var bu işte. Yani o gün hangisi ağır basar, ne olur olaylar e, bilmek mümkün değil veya global anlamda bir haber düşüyor bazen. Hisseler aşağı veya yukarı hareket ediyor. Onun için hani e, teknik analiz veya işte hani bir trader yarına odaklanmaz, şu olur diye yapmaz yani. Bütün stratejisini oku. Yarın atıyorum mesela. Ben beklerim iki Temmuz'da yukarı kırar. Öyle demezsiniz. Yani ne tarafa kırılırsa stratejinizi o tarafa doğru hazırlarsınız. Mutlaka yukarı içinde bir strateji kurarsınız. yedi ellinin geçilmesi halinde. Burada mes- mesela örnek veriyorum. Veya aşağı doğru da yani atıyorum yedi mi marjınız? Kayıp şeyiniz ne? Sabrınız ne kadar orada? Ne kadar feda ediyorsunuz paranızın? Ona göre ya da yedi dersiniz mesela, orada da atıyorum stop koyabilir. Tabii o kişiden kişiye değişir. Yani bunu soran oldu. Onu söyleyeyim. Kimisi de des- hani kol kesilir mi? Ya da ke- kesmek mi lazım? Hayır. E, bazısı da destekleri alım noktası olarak belirler. Her destekte çok kuvvetlidir sermayesi. O kağıt için iyi bir sermaye ayırmıştır. Her destekte alıma girer. Bazısı da öyle yapar. Yani bunlar şey diyorum ya, kişiye göre değişen meseleler. Yani piyasanın e, bunu hep söylüyorum. Hepsi aynı stratejiye odaklansa, aynı şekilde hareket etse biz zaten böyle bir grafik görmeyiz yani. Bu, bu olmaz. O zaman çok dik keskin açılar olur. Yani ya düşer bir hisse ya çıkar falan, o, o tür bir şey olur. Hani hiç sağa bile yayılmaz yani. Öyle öyle dik gider ki gittiği zaman geldiği zaman da o kadar dik. Çünkü düşünsenize herkes aynı yeri bellemiş kendine. İşte de, diyor ki mesela Oyak Çimento'da sallıyorum, farazi konuşuyorum. yedi on yediyi stop koyuyor adam. E, herkes elli güne odaklanırsa değil mi? Ne olur? elli güne odaklandığı için oradan bir düşüş başlar. Stopların hepsi patlar çatır çatır. Almaya adam bulamazsınız. Onun için e, çok değişkendir yani piyasanın dinamikleri. kırk sekiz R S I çok e, yani şey bir yer değil, iyi bir yer değil kırk sekiz R S I. Kendi ortalamasının altında. Boynu da tabii aşağı bükük. Ama öyle yani bugün tabii biraz kayıplar oldu, eksi bir ellide ama bakalım momentum çok yüksek gözükmüyor R S I ve M A C D tarafından en azından e, çekilmenin momentumu. M A C D'ye bakıyorsunuz, o da e, boynunu hafifçe aşağı bükmüş. Histogramı da kırmızıya boyamamış ama hani yarın bir kırmızı gün olursa orada da bir e, negatif sinyal üretilecek gibi duruyor. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. E, Oyak Çimento için. Özel bir mum formasyonu da yok. Herkese iyi akşamlar.